Esselamu Aleyküm. Hanım kardeşlerime ben hep söylerim. Sizin evde yapamayacağınız bir şey yok. Sizin istemeyeceğiniz bir şeyin evde olma imkanı yok aslında bilseniz yani. Efendim aklınızı kullansanız. Niye bunu söylüyorum? İşte benim kocam çok sinirli ya, ona sekinet vermek istiyorsan yemeğini okuyacağın dualar var. Ya herkes sizin elinizden geleni yemeğe mahkum ya. Yemeği okuyup üflediğiniz zaman sizin evde yapamayacağınız bir şey yok ya. Çocuğum bana asi ya, pamuk gibi olur ya. Yani sen yeter ki ne yapacaksın? Yemek yaparken işte film izleyerek, türkü dinleyerek, efendim magazin dedikodu dinleyerek, konuşarak, şer konuşarak değil. Okuyarak, üfleyerek, nefes ederek, Kur'an-ı Kerim'den ayet-i kerimeler, dualarla efendim yemeklerini yaptığın zaman bak bakalım hiç hanende bu problemler kalıyor mu? İhlas suresi. Yemek yaparken bir kimse İhlas suresi okumaya devam ederse yiyenlerin hidayetine ve ihlasına sebep olur diyor. Çocuğum namaz kılmıyor. Eşim namaz kılmıyor. Hocam zekat bile verdiremiyorum diyor geçen bir tane abla. Öyle haldeyim, ne yapayım, ne edeyim? Yani Allah'tan korkan insanlar olsun hane halkı istiyorsanız yemeklerinize İhlas suresi okuyacaksınız. Yemek yapılırken Kevser suresi okunursa yemekte acayip bir lezzet olur. Nasıl bir lezzet? Yani yiyenler böyle parmaklarını yerler. Tadına doyulmaz yani. Kokusu ayrı güzel olur, tadı ayrı güzel olur. Derler ki senin yemeğin bir başka. Senin yemeğinin tadı bir ayrı. Ha misafirler geldiği zaman istersen okuma, ondan sonra ikide bir sana gelmesinler yani yemeğini yemeye geleceğiz diye yani. Ama yemeğin lezzetini ben bunu denedim. Ziyadesiyle arttırıyor. Ettehiyyatı okumak. Efendim yemekte bereket meydana getiriyor. Yani porsiyonlar küçülecek. Ama bu porsiyonlar küçülürken karnınız doymaya devam edecek. Bereketli olacak. Yemekler yetecek. 2 kişi yeten 3 kişi, 3 kişi yeten 4 kişi israf olmayacak. İnşallah 100 ihlas dedik en az mesela okuyun. 100 Kevser, bunlar 100'er defa okumak iyi olur yemek yapılırken. Ya Halim Rabbimizin ismi 100 defa zikredilse yiyenlerde sinir varsa, asabiyet varsa gider. Çok büyük böyle müjdeler var. Mutlaka böyle yapın yemeklerinizi hanım kardeşlerim. Böyle yapın ki yiyenlere şifa olsun.